Büyük bilim insanları.
Merhaba. Günümüzde kullanılan birçok eşyanın Müslüman bilim adamları sayesinde bulunduğunu biliyor muydunuz? Bugün birlikte Müslümanların neleri icat ettiğini öğreneceğiz.
Merak ediyorsun değil mi?
Kesinlikle. Hadi, çok sabırsızlanıyorum. Büyük bilim insanları. İyi seyirler.
Bence böyle olmalı. Evet, işte böyle. Evet. Ee, ne?
Ah.
Ee, ne bekliyorsunuz ha? Yardım etmek ister misiniz?
Hayır, ellerim kirlenebilir.
Eğer bana böyle bakmaya devam edersen bisikleti tamir etmeyi asla bitiremeyeceğim abla, anladın mı?
Q'dan yardım istesene, o sana yardım edebilir.
Hayır, bunu kendim yapmak istiyorum. Tabii ki de yapacağım.
Ama uzun sürebilir, bunu biliyorsun öyle değil mi?
Hiç sorun değil abla. Her ne kadar uzun sürse de kendim yapacağım. Göreceksin, başaracağım abla. Ne de olsa Allah yanımda.
Vay canına, yoksa büyüyünce tamirci falan mı olmak istiyorsun Riko? Hiç anlamadım.
Tamirci mi? Tamirci de ne demek abla? Anlamadım.
Bozuk olan şeyleri tamir eden insanlara denir. Bisiklet, araba, motosiklet gibi.
Ama ben büyüdüğümde harika bir bilim insanı olmak istiyorum. Dünyadaki tüm insanların hayatını kolaylaştırabilecek şeyler yapmak istiyorum.
Vay canına. Harika bir düşünce Riko, aferin.
Hmm. Demek bilim insanı olacaksın. Peki söyle, hiç tanıdığın bir bilim insanı var mı? Söyle bakalım.
Evet, tabii ki söylerim. Hmm, tamam. Dinle. <clears throat> Modern tıbbın mucidi kimdir? Onun adı İbn Sina'dır. Modern optiğin mucidi kimdir? O da İbni Heysem'dir. Büyük matematikçi kimdir? Tabii ki El-Harezmi'dir. Peki ilk uçan kişi kimdir? Abbas İbni Firnas'tır. Bu büyük bilim insanları gücünü Allah'tan aldı. Bütün İcatlarını insanlıkla paylaştı. İlk robotu kim icat etti? Bunu yapan El Cezeri. Peki ya dünya küresini? Bunu yapan da El İdrisi. Modern üniversiteyi kim kurdu? O da Fatıma El Fihri. Rehber olan onlar gibi tarihte var çok kişi. Bu büyük bilim insanları gücünü Allah'tan aldı. Bütün icatlarını insanlıkla paylaştı.
Modern tıbbın mucidi kimdir? Onun adı İbn Sina'dır. Modern optiğin mucidi kimdir? O da İbn Heysem'dir. Büyük matematikçi kimdir? Tabii ki El-Harezmi'dir. Peki ilk uçan kişi kimdir? Abbas İbni Firnas'tır. İlk robotu kim icat etti? Bunu yapan El-Cezeri. Peki ya dünya küresini? Bunu yapan da El-İdrisi. Modern üniversiteyi kim kurdu? O da Fatıma El-Fihri. Rehber olan onlar gibi tarihte var çok kişi.
Bu büyük bilim insanları gücünü Allah'tan aldı. Bütün icatlarını insanlıkla paylaştı. Bu büyük bilim insanları gücünü Allah'tan aldı. Bütün icatlarını insanlıkla
Kolaylaştı.
Hmm. Evet, sanırım ben de ileride bir mucit olacağım abla.
Wow! Yoksa bir şey mi buldun Riko?
Evet, ne buldun ki Riko? Yoksa bizden saklıyor musun?
Beni dinleyin. Büyüdüğümde kendi ellerimle çok lezzetli yemekler yapıp büyük bir mucit olacağım. Evet.
Allah'ım, ben de bir şey buldu sandım.
Arkadaşlar, siz de çok çalışın ki ileride çok büyük ve akıllı bir bilim insanı olun, tamam mı? Eğer dersinizi iyi çalışıp bütün ödevlerinizi yaparsanız ileride çok büyük işler yapan bir insan olabilirsiniz. Görüşmek üzere.